Sonra düşer insan. Demek kalmış, kısa kalmış yani.
İşte o şey yapıyor. Sıcak alev içeride vakumlama etkisi yarattı.
Görünüyor değil mi sonra?
Camlar patlayınca
Ya doğalgaz patlasaydı?
o zaman bina yanardı.
Oraya vururdu. Değil mi?
Zaten baksana nasıl yanmış şimdi. Gördün mü?
Hani inanıyor musun?
Oturma odasından yani bir ses geldi böyle. Prizden hani yangın çıktı. Ondan sonra oğlumla işte otizmli çocuğum var. Oğlumla uğraşırken dışarı çıkacağım diye uğraşırken oğlum elinden bıraktı, hani şey etti, kaçtı. Yatak odasının balkondan işte oraya kaçtı. Bir genç birisi geldi, battaniye bürledi, ıslak battaniye çıkardı yani. Evi kullanılmayacak halde.